Ah şu hayat, şu hayat. Kaynanayı kaldır at. Kaynanasız gelinler, aman bacım ne rahat.
Kız gelin, dırdır etme, fazla ileri gitme, vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Kazanda hedik kaynana, dişleri gidik kaynana. Oğlun çerez getirdi, sensiz yedik kaynana.
Çok da üstünde durdum, maniye mani vurdum, senin gibi maniciyi kaz kümesine koydum.
Sini sini şekerim, üzerine bal dökerim. Kaynanamın kahrını oğlu için çekerim.
Sokakta geziyor, oğlumu üzüyor, sende ne güzellik var, maymuna benziyor.
Çiçek gibi her yanım, sen hizmetçi ben hanım. Evden kovarım seni eğer isterse canım.
Başı saçaklı gelin, bak hele bak, beli kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin.
Yüzüm beyaz ay gibi, kaşlarım da yay gibi. Oğlun bana ev aldı, koskoca saray gibi.
Oğluma çatacak, seni boşatacak. Bir tekme atıp da sokağa atacak.
Tenezzül etmem sana, senin gibi yılana. Oğlum beni seviyor, çatla da patla kaynana.
Adını yazdım kağıda, astım onu dolaba. Seni kovmadan ölürsem yazıklar olsun bana.
Ne yapacaksın bana? Kül yutmaz oğlun asla. Kovacağım diye kovulursun valla.
Hiçbir şey olmaz oğluma, yenisini alırım ben ona. Sen defolup gidersen şükürler edeceğim Allah'a.
Oğlum diye ağlardın, ne nameler atardın. Beni babamdan almak için az mı hileler yaptın?
Aklım yokmuş o zaman, görünüşe aldandım. Seni alacağım derken oğlumun başını yaktım.
O zaman da böyleydim, akılsızın tekiydim. Anam söylediydi de ben bilemediydim.
Anam delinin teki, yengen dediydi. Başından savdı seni, kurtarmak için kendini.
Yengem de senin gibi kullanırdı hep beni. Zaten büyüyle kandırmıştı ağabeyimi.
Ele çamur atmaktasın, etrafını yıkmaktasın. Gittiğin her yerde lanetler okumaktasın.
Kolay beni suçlamak, dön de bir de kendine bak. Fesatlıktan şişmektesin, teneşir Gelesin.
Bana beddua etme, yoksa döner başına canın burnuna, doyamazsın oğluma.
Ya, ya bırakın artık şu didişmeyi. Yıllar boyu bekar durdum. Evlen diye tutturdun. Şimdi neden huysuzsun? Zaten bunu da kendin buldun. Sana gelince biliyordum Vardan'ım. Kabul etmiştim baştan. Şimdi neden huysuzsun? Azıcık şu çeneni tutsan ya sen de.
Yok aslında benim suçum, o huysuz ben masum, kendim aldım ama çenesini bilmiyordum.
Sessiz olun kızlar, kızlar. Her söze aldanmayın. Evde kalırım korkusuyla. Aha bunun gumu kaynanalı eve varmayın.